Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kendim için akşam yemeği yapacağım, onu sizinle paylaşmak istedim. Malzemelerimi tanıtayım. Şöyle 3 parça küçük et çıkardım buzluktan. 3 tane patates, onları kızartacağım yanına. Sulu yağ, biraz sıvı yağ, kekik, tuz, karabiber. Şimdi yapımına geçelim. Etlerimin üzerine şimdi yağ süreceğim. Arkasını, önüne yağlayacağım. Ocağımı da açtım. Tavamı kızdırıyorum. Sonra üzerlerine kekik, karabiber karıştırdığım karışımı dökeceğim. Böyle serpiştiriyorum. Şimdi tavamın kızmasını bekliyorum. Kızdı arkadaşlar. Şimdi etlerimi koyuyorum. Şimdi kısık ateşte pişiriyorum şimdi. Onlar pişince patates kızartmasını koyacağım. Yanına da biraz salata şeklinde yeşillik koyacağım. Evet arkadaşlar, patateslerimi böyle uzun şeritler halinde kestim. Yanına da 3 tane yeşil sivri biber ekledim. Tavamın kızmasını bekliyorum. Şimdi kızınca onları kızartacağım. Etlerim bitti. Etlerimin yanına onları koyacağım. Akşam yemeğim bu şekilde olacak. Patateslerimi de tavaya koydum. Şimdi onları kızartıyorum. Onlar kızarınca biberlerimi kızartacağım. Kızartma işlemim de böylece bitmiş olacak. Patateslerim de kızardı. Böyle bu şekilde kızarttım. Şimdi onları tabağa alacağım. Biberlerimi atacağım. Evet arkadaşlar, sırasıyla hepsini kızarttım. Etlerimi, patateslerimi, sonra da biberlerimi kızarttım. Yanına da şöyle küçük bir marul doğradım. Bu akşamlık yemeğimi kendime bu şekilde yapmak istedim. Onu da sizlerle paylaştım. Beni izleyen arkadaşlarımdan sadece tek bir ricam var. Lütfen videolarımı izlemeden yorum yapmayın. Çünkü mesajlarınız Gelmiyor. O zaman mesaj kutusuna düşüyor. Ben de göremiyorum. Göremeyince de karşılık yazamıyorum. Her zaman dediğim gibi gittiğim arkadaşlarımın her videosunu sonuna kadar izliyorum. Bazılarının videoları çok uzun oluyor. Yarım saat oluyor. Onları en sona bırakıyorum ama her gün mutlaka kim video yüklediyse gitmeye çalışıyorum. Çünkü çalıştığım için fazla zamanım olmuyor. Akşamları sırasıyla komşularıma bakıyorum, izliyorum. Uzun videoları sona bırakıyorum ama mutlaka sonuna kadar izliyorum. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yapıp beğeni yaparsanız çok sevinirim. Destekleriniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.